Utanıyorum şu anda.
Çorlu grubunu şu an karşılayacağız. Bravo. Çok güzel. Bir alkış alalım arkadaşlarımıza. Bravo. Harikasınız. Biz 10 kilometrede bıraktık ama onlar kaç yaptı? <laughs> Hocam.
Ya yok. Bizim rotayı karıştırdık.
Tahmin etmiştik zaten.
Şu hızlı trenin inşaat alanları falan var ya.
Evet. Oraya mı gittiniz?
Oralardan, o tepelerden, yokuşlardan nereye girdik, ne çıktık.
Hocam siz arazi adamısınız ya.
Kaçta bıraktınız hocam? Kaç kilometre?
18.
Şimdi yukarıdan geldik.
18. Biz 10 koştuk. Onlar 18.
Adam diyor ki abi çok uzaktasın. Nereye
Peki.
Kusura bakmayın onun için.
Müsait misin konuşmaya? Biraz nefeslen, soluklan. Hocam geçmiş olsun. 18 kilometre yapmışsınız.
Ya bugün 18 kilometre yaptık. Sağ olun, sizin sayenizde geldik Lüleburgaz'a. Yalnız rotayı biraz karıştırdık dönüşte. O da acemiliğimize <laughs> denk geldi sanırım.
Hiç önemli değil. 8 kilometre de az değil. Yani <laughs> karıştırma için.
Evet ama güzeldi. Hem Burgaz'ın bayağı tanımış olduk koşarak.
Harika.
Gelişimini falan gördük. Çok gelişmiş gerçekten. Çok güzel yerler, yapılar yapılmış.
Arka tarafa geçtiniz.
Evet.
Vay be.
Güzeldi. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Hepinizin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Her zaman görüşürüz. Buyurun istirahat edin, dinlenin.
Müsaade istesem.